Hani bir duayı yetmiş kere söylersen olur, filan kez söylersen olur diyorlar ya, bunun izahı nedir? Yani bir duayı ha bir kere ha yetmiş kere ne fark eder demiş efendim.
Kim söylemişse yanlış söylemiş. Bir duayı yetmiş kere değil, yüz yetmiş kere de söylesen, yedi bin sefer de söylesen, yetmiş bin kere de söylesen, Allah kabul etmedikçe olmaz. Bununla beraber Resulullah Efendimiz öyle buyurdu. Bir kul Rabbini zikrediyor, kulluktadır. Başka bir kul durmadan bir şey istiyor. Ama o bir şey, o zikreden kulun kalbinden geçiyor ama o da istiyor fakat bunu söylemiyor. Allah onun duasını kabul eder dedi. O böyle isteyenin değil. Tabii ki onun da bir ölçüsü vardır. Yani yolun başında istiyorsun. İstemen gerekir. Ama istediğin sadece Allah'ın nimetleri değil, ikramları değil. O nimetlerin, ikramların sahibini istemen lazım. Ama yolun başındayken isteyebilir öyle. Daha Rabbini tanımıyor. Daha onu sevememiş. Daha ona aşık olamamış. Onun güzelliğine şahit olamamış. Bunun ne olduğunu bile bilmiyor. Yani söylesen de bilmiyor. Aklın aracağı şey değildir bu. Bu bir aşk meselesi, bu bir iman meselesi. Ama iman ettikçe, aşkı muhabbeti arttıkça, Rabbine şehadet ettikçe, önce ef'aline şahit oluyor, yarattıklarına şahit oluyor, yarattıklarının ef'alinin arkasındaki kudrete şahit oluyor, sonra o perdeyi aralıyor. Zaten bir kere ona şahit oldu mu işi bitiyor zaten. Artık nimetleri değil, nimetlerin sahibini istiyor. Rabbini istiyor. Her zerresiyle istiyor. Ondan ayrılmış gelmiş. Huzurundan ayrılmış gelmiş. Maşukundan ayrılıp gelmiş. Kendisini her şeyden çok gerçek manada seven, Rabbinden ayrılmış gelmiş. Ondan başka bir şey isteyemez olur. Bu kendi hakikatine yaklaştıkça, ruhuna yaklaştıkça bu aşk tecelli ediyor. Bunun için bir yolculuk gerekir. Önce ondan ister, sonra onu ister. Yoksa o istediği diye bir şey olmaz. Ama dua ibadettir. Öyle buyurdu Resulullah Efendimiz. Dua ibadetin özüdür.
Eğer Allah'tan istiyorsan bu durumda mülkün maliki, meliki Allah'tır demişsin. Rezzak Allah'tır demişsin. Kerim Allah'tır demişsin. O verir demişsin, o ikram eder demişsin, o rızıklandırır demişsin. Bu imanı gereğiydi. Ondan isterken bu ibadet oluyor. Onu kabul ettin. Rabbini kabul ettiğin için ibadet oluyor. Yoksa o istediğini versin diye değil. Takdir etmişse verir, etmemişse vermez. Ama duayı reddetmez dedi. Mutlaka sana kazandırır. Çünkü kulluk yaptın orada. Rabbine imanını beyan etmiş oldun, ortaya koydun. Eğer biri dua etmiyorsa bu durumda Allah'a iman etmemiş demektir. Ama kul eğer Rabbini tercih etmiş, Rabbini istiyorsa onu zikrediyor, onu istiyor, onu tesbih ediyor, ona hamd ediyor, o dünyadan geçmiş. Ama öteki iman etmediği için dua edemiyor. Allah'tan emin olmadığı için, vereceğine inanmadığı için dua etmiyor. Bu küfür. Ya da bana vermez, onlar dua etmeye tenezzül et, etmiyorlar dedi Allah. Dua etmeye tenezzül etmeyenler. Kulun gücü duasıdır ve herkes duadadır. Ama herkesin duası farklıdır. Kimi Rabbini istiyor, kimi dünyayı istiyor, kimi mevki makam istiyor, kimi çocuk istiyor, kimi huzur istiyor, dünya cennet olsun diyor, kimi imtihanlar gelmesin diyor, imtihana dayanamam, katlanamam diyor, kimi şu eksiktir, şunu versin diyor, bu eksiktir, bunu versin diyor, kimi onu da aşıyor, şuna şunu versin, buna bunu versin, şuna şunu vermesin deyip böyle. Herkes duadadır. Duada olmayan kimse yoktur. Herkes bir şeyleri istiyor, bir şeyleri kazanma derdindedir, çabasında, gayretindedir. Onun için herkes duadadır. Öyle buyurmuştu Resulullah Efendimiz'e Allah. O hadiste, dünya ehli dünyayı ister, ahiret ehli ahireti ister, sen beni iste. Biz de inşallah onu istiyoruz. Dünyadan da vazgeçiyoruz, ahiretten de vazgeçiyoruz, onu istiyoruz. Bir tek ona kul olmak istiyoruz, abd olmak istiyoruz, onu istiyoruz derken, onun istediği gibi olmak istiyoruz. Onun razı olduğu gibi olmak istiyoruz. Eğer bunun karşılığı olmamaksa, olmamayı istiyoruz. Yok olmaz, olmaksa yok olmayı istiyoruz. Onun istediği gibi ol, olsun istiyoruz. Onun sevdiği gibi olmak istiyoruz.